Merhaba dostlar. Bir süredir biliyorsunuz Instagram'da bazı paylaşımlar yapıyorum. Sizler de teveccüh gösterip izliyorsunuz. Ve bana bazen bazı sorular soruyorsunuz. Bazen okuduğum kitapları, bazen kullandığım kavramları açmamı istiyorsunuz çok doğal olarak. Bazen de diyorsunuz ki bu videolar daha uzun olsa ya da canlı yayınlar olsa. Ben de bunları çok iyi anlıyorum çünkü Instagram'da kısa kısa videolarla konuşulacak bir konu değil aslında hakikat. Dolayısıyla tüm bu sorularınızı ve biz, tabii benim içimden gelen isteği ve hisleri de dikkate alarak bir video serisi hazırlamaya niyet ettim. İnşallah da güzelce ilerler. En baştan başlayalım istiyorum. Kendi yolculuğumla birleştirerek başlıktan başlamak belki çok mantıklı olur. Bu serinin adı Senemce Yılmaz Dündar Okumaları olsun istedim. Çünkü gerçeğe yansıtan en güzel başlık bu gibi geldi bana. Neden? Çünkü benim yolculuğum Yılmaz Dündar hocamın bir kitabıyla başladı. Ara sıra söylüyorum, Sen Tanrı mısın? Kalın da bir kitap. Ve tüm yolculuğumda da, aslında tüm yolculuğumda demek doğru değil. Yolculuğumun başında çok güçlü bir şekilde beni yola başlattıktan sonra ben bir süre dağıldım. Dağıldım derken açıldım diyelim. Farklı kaynaklar okumak istedim. Farklı kaynaklar izlemek istedim. Ve bunu da yaptım ve güzel de oldu. Hepsinin bana hizmet ettiğini düşünüyorum. Tabii okuduğum kaynakları her zaman Yılmaz Dündar filtresinden geçirmeyi seçtim. Ve imanım gereği bu benim bakış açıma uygun mu, Muhammedi bakış açısına uygun mu diye de bakmak benim doğruluk filtremdi. Dolayısıyla burada sizinle Yılmaz Dündar kavramlarıyla hakikati anlatmaya çalışacağım. Anladığım kadarıyla kendi kabımca aktarmaya çalışacağım. Ama yeri geldiğinde de hem kendi bakış açımı, kendi deneyimlerimi, kendi yorumlarımı ve kendi diğer literatürden okumalarımı da sürece dahil etmek istiyorum. Burası da Senemce kısmı. Dolayısıyla ikisini inşallah birlikte götüreceğiz. Benim yolculuğum kısaca nasıl başladı? Çocukken belli bir itikat seviyesi vardı. Sonra böyle savrulmalar vesaire yaşandıktan sonra ilk gençlik yıllarında tekrar bir içimde bir uyanış. Uyanış kelimesi doğru olmayabilir, bir davet sezdim. Ve ben bu videoyu izleyen herkesin bu daveti hissettiğine eminim. Aksi takdirde burada olmazdınız. Instagram'da da beni takip etmezdiniz diye düşünüyorum. O yüzden neden bahsettiğimi burada çok açmaya gerek yok. Zaten siz onu kendi içinizde, o mana sizde de olduğu için biliyorsunuz.
Burada imanımın gereği ve yaşam tarzım gereği ikisini kafamda bildiğim bilgilerle örtüştüremediğim için kendimi muteber bir kul değilim gibi zannediyordum ve olamayacağımı zannediyordum. Çünkü bu yola baş koyduğumda, yani hakikat arayışına gerçekten adandığımda bu hayatı doya doya yaşayamayacağımı zannediyordum. İnsan 20'li yaşlarda, 30'lu yaşlarda da böyle bir dünyadan el çekmek tabii ki istemiyor, el çektirilmek istemiyor. Sonradan işte bu kitapla karşılaşmam sonucu anladım ki buna gerek yokmuş. Konuyu tamamen yanlış anlamışım. Bunu Mesnevi'de Mevlana Pergel hikayesiyle, örneğiyle, tam orijinalinden okumadım aslında ama duydum onun da anlattığını. Ama iki tane çok sevdiğim, zaten bir Yılmaz Dündar hocam, çok itibar ettiğim, yine çok değerli bir kadın hocamızdan duydum. Şöyle diyorlar, üçü de hepsi aynı şeyi söylüyor. Bir ayağın merkezde, bir ayağın hayatı deneyimlemede. Hmm. Demek ki benim hayattan el çektirilmem söz konusu değil hakikati ararken. Allah'ın istediği de bu değil. Bunu duyduğumda daha bir cesaretle bu yola adanma niyetini koyabildim. Ve gerçekten okudukça da hikayenin hiç de düşündüğüm gibi olmadığını, bilgi kirliliği olduğunu idrak etmeye başladım. Ne oldu? Kolaylaştı. Süreç çok kolaylaştı. Yani böyle bir cezalandırıcı Allah <laughs> değil, bambaşka bir Allah algısını sevgili hocam Yılmaz Dündar'dan öğrendim. Allah'ı tanıyan bir insandan hakikat bilgilerine adım adım gidebildim. Şimdi Yılmaz Dündar hocamı çok sevmemin bir nedeni, okuyanlar görecekler. Birazdan kitaplarını şöyle bir göstereceğim size. Elimde eksik kitabı var mı emin olamadım ama elimdekilerin hepsini göstereceğim. Hocamız çok bilimsel yaklaşıyor ve çok metodolojik, çok analitik yaklaşıyor. Çok fazla çıkarımlar, akıl yürütmeler, tabii ki kökenini Kur'an-ı Kerim'den ve hadislerden alan bir bakış açısıyla. Yani oranın altını çizmek çok önemli. Kaynak belli ama çok güzel akıl yürütmelerle ve ispatlarla, bilimsel ve metodolojik bir anlayışla anlattığı için yol benim için berraklaşmaya başladı. Evet, bu bir kalp yolculuğu, bir mana arayışı ama eğer konu bize çok soyut anlatılırsa dostlar, bir amel çıkaramıyoruz. Ve amel çıkaramadığımız zaman neyi, nasıl, ne yaparsak, nasıl davranırsak doğru yolda ilerliyor olduğumuzu bilemeyiz. Bu ben içimde Allah'ı hissedeceğim, hissedeceğim, hissedeceğim diye ulaşılacak bir nokta değil. Dolayısıyla yapmamız gereken şeyler var. Onları da işte bu cezalandırıcı bakış açısından değil, hakikate uygun biçimde Yılmaz Hocam çok güzel anlatıyor. Dolayısıyla Yılmaz Dündar külliyatıyla ilerleyecek olmamızın esas nedeni bu. Kendisini kavramlarını size tanıtarak bugün inşallah başlamak istiyorum. Bizim bildiğimiz kavramlarla da, yani modern bir yaklaşımı var zaten kendisinin. Ama onun dışındaki modern Batı da olabilir, literatürüyle de eşleştirerek ilerlemeye çalışacağım. Yani bizim şu dediğimiz bu diyor Yılmaz Hoca ya da Yılmaz Hoca'nın işaret ettiği şey aslında biz böyle bu şekilde biliyoruz, bu tanımla biliyoruz gibi eşleştirmeler de yapmaya çalışacağım. Hemen kitaplarını şöyle bir size tanıtayım. Çünkü en çok sorduğunuz sorulardan biri bu. Bize kitap tavsiye et diyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Çok değerli bir soru. Ben bununla başlamıştım ama Yılmaz Hocam der ki, benim okuduğum dönemdeki 2007 yılında okumalara başlamıştım. Bu kadar kitap çeşitliliği yoktu ve bununla başlıyorduk. Ama şimdi daha sonra hocamız başlangıç seviyesi olarak iki kitap yazdı. Biri Aşağıların Aşağısı ki bu ne demek? Bugün bununla başlayacağız. Talibin Başlangıç Çizgisi. Hocam der ki bu iki kitapla birlikte, bu iki kitapla başlanırsa artık diğer kitaplarda istediğiniz sırayla ilerleyebilirsiniz. Çünkü hocam kendi kavramlarını bu iki kitapta tanıtmış oluyor. Ondan sonra artık İçinize gelen şekilde, hatta benim gibi çok organize olmayan bir insansanız karıştırıp biraz ondan biraz bundan da okuyabilirsiniz ki hocamın çok güzel bir sözü, karıştırarak okumayı o da öneriyor. Çünkü de diyor ki bu kitaplar sinerji halinde çalışır. Gerçekten öyle. Bu arada bugün dediğim gibi başlayacağız inşallah ve ben bazı kavramları size tanıtmaya gayret edeceğim. Ama şunu söylemem lazım ki hemen bugünden kavramlar otursun, hemen her şeyi birden anlayabileyim isteği bizi yanıltır dostlar. Ben bu kitabı okurken ki ne kadar kalın olduğunu görüyorsunuz. Anlamadığım yerleri geçerek devam ederek ilerlemiştim. Yani ben bunu anlamıyorum deyip kitabı bırakmadım. Bu manaların bana sonradan açılacağını sezdiğim için belki de anladığım yerleri çok güzel anladığım, yani benim anladığım demeyeyim, hocamızın daha başlangıç seviyesi İfadelerini anlamak daha kolay olduğu için onları cebime koya koya ve çok önemli bir kelime söyleyeceğim şimdi. Onları hayatıma geçirmeye çalışa çalışa ilerledim. Hal etmeye çalışarak ilerledim. Çünkü bu video serisinin amacı kesinlikle şu değil: entelektüel seviyemizi arttıralım. <laughs> Orada burada anlatalım. Tasavvuf çok moda oldu ki ben bunu kötü bir şey olarak görmüyorum. Ama öyle ama böyle bir ucundan tutup ilerlemek kadar güzel bir şey olabilir mi? Dolayısıyla bunu bir eleştiri olarak söylemiyorum ama bilgi seviyesinde kalırsa çok da manalı değil. Yani gidip bir roman da okusanız çok fark yaratmayacaktır. Burada amaç, benim için öyleydi, sizin için öyle olduğunu biliyorum. Kalbe ulaşsın diye tekrar altını çiziyorum sadece. Çünkü sürece zihin çok karışıyor. Zihin, burada kavramları çok açmaya çalışacağım. Bazen nefs diyoruz, bazen ego diyoruz. Buralar çok yaklaşıyor aslında hakikat bilgisine ama gerçekten kavramları yerine oturtmadıkça doğru ilerleyemiyoruz. Bunu inanın kendimde o kadar deneyimledim ki en son yaşadığım deneyim bunu çok iyi anlatıyor. Şimdi hemen oraya geçmeyeyim ama onu size kesinlikle anlatmayı tabii ki seçerim. Demem o ki kavramları yerine oturttuğumuzda, oradan ameller çıktığında ve biz onları hayatımıza geçirmeye çalıştığımızda, onlar da hale dönüştükçe bir tık ilerleyip yeni manalar bize açılıyor. Bu böyle bir yol. O yüzden niyetimiz her neyi hayatıma bugün geçirebiliyorsam minik minik başlayarak ilerlemek. Ondan sonra da bu videoları dönüp tekrar izlemek. Benim tabii ki en başta söylemem gereken şey şu ki benim tavsiyem her zaman kaynağın kendisine gitmek. Yani gerçekten bu videolar sizinle konuşuyorsa ben olsam gidip bu kitapları da alıp hocamın kitaplarını muhakkak okurum çize çize. Bu kitaplar özelinde de size şu yolu açmak isterim. Çünkü bana bu yol açılmıştı. Ben de sizlere açmak isterim. Bu kavramlarla ilgili anlayamadığınız, belli bir gayretten sonra ısrarla anlayamadığınız bir şeyler varsa ve orada takılıyorsanız sormaktan çekinmeyin. Bana Instagram'dan mesajla ulaşabilirsiniz. Teorik, kavramsal sorularınızı memnuniyetle yanıtlayacağım. Dediğim gibi yabancıların pay forward dediği şey yapmaya çalışıyorum. Yani payback, bağışlayın İngilizce sokuyorum arada. Beni tanıyanlar alışkın. E, çok manayı kavramak, her yerinden tutmak için bunu yapıyorum.
Payback geri ödemek demek. Yani size bir iyilik yapıldığında sizin de ona geri iyilik yapmanız. Benim burada Yılmaz Hoca'ya yapabileceğim ne olabilir ki? Duadan başka, ki her zaman hakikaten duacısıyım. Benim üstüme düşen bana yapılan iyilikleri başkalarına yansıtmak. Bu video serisinin amacı da bu. Başlamadan önce diğer kitaplarını da size göstereyim. Bir tanesi İnşirah. Geçen gün başka bir tasavvuf hocasıyla sohbet ediyorduk. Bu kitap onda da varmış, çok mutlu oldum. Burçlar ve Küfürler. Bu konuda bir video serisi yapıyorum, biliyorsunuzdur. Çünkü bu kitabın başı ayrı güzel, ortası ayrı güzel, sonu ayrı güzel. Bölüm olarak söyleyeyim. E, başında girizgah olarak astrolojiye bakış açısını bilimsel bir yaklaşımla, burçların bizim hakikat yolculuğumuzdaki önemini çok güzel anlatıyor. Kavramlar henüz olmadığı için tam çerçeveye oturtacak cümleleri kuramıyorum ama zamanı gelecektir. Sonunda da mutluluk yönetimi diyor hocamız. Ben onu huzura yolculuk olarak yeniden adlandırdım. Burada iki tip insan tanımlıyor. Bir taraftan diğer tarafa kendimizi nasıl taşırız? Aslında burçlar ve küfürler de bu bakış açısında. Yani hadi kavramları az çok biliyoruz diye kullanayım, birazdan açacağız. Bizim birazdan anlatacağımız vehim kavramında vehmin zulmeti halindeysek burçlar bizim üzerimizde nasıl etkili ama hangi kişilik özellikleri ortaya çıkıyor? Bunları biz ipucu olarak kullanıp kendimizi buradan buraya nasıl taşırız ki? Neden bu önemli? Şunun için önemli. Biz hakikate talibiz inşallah. Hakikat, hakikat ehline, sır ehline verilir. Biz eğer hakikate talipsek, ki talip kelimesini burada hemen heybemize koyalım çünkü bu video serisi talipler için. Biz eğer talipsek şayet zaten kendimizde belli şeyleri değiştirmek istiyoruz demektir. Ve bize neyi nasıl yapacağımızı anlatan bütün kitap serisinden tabii ki ilerleyebiliyoruz ama Burçlar ve Küfürler'de de diyor ki madem talipsin al kendini bu formdan bu forma hicret ettir. Zaten amacımız bu. Dolayısıyla biz hakikate talipsek kendimizi onun liyakatine getirmemiz gerekiyor. <laughs> Bütün konu bu. İşte tekrar başta söylediklerimle birleştirirsem bu konunun liyakatine getirmek kendimizi Kendimizde bir şeyleri dönüştürmekle mümkün. Çok okuyarak değil, tabii ki ilmelyakin için çok bilgi sahibi olmalı kişi kesinlikle ama bu bilgiler Kur'an-ı Kerim'de de merkep olarak biliyorsunuz gösteriliyor, tanımlanıyor. Amacımız bilgi hammallığı yapmak değil, hal ede ede ilerlemek. Biraz uzun bir girizgah oldu ama şimdi kitapları bitireyim. Kader kitabımız var. Çok anlamlı bir kitap. Daha başlarda buraya göndermeler yapacağımı düşünüyorum. Çünkü büyük kurguyu anlamak için çok büyük açılımlar yapan bir kitap. Çok güzel bir bakış açısı. Sadece şöyle bir ipucu vereyim. Biz kendimizi suçlamamız gerekmeyen konular için kendimizi suçluyoruz. Kendimizde nefsimizi kınamamız, kınayan nefs haline gelmemiz, yani nefsilevvameye ulaşmamız, yani kendimizi de eleştirebilmemiz, yargılamak demiyorum. Kendimizi dikkatle izleyip ipuçları yakalamamız gereken yerlerde de yapmıyoruz. Ben her zaman haklıyım diyen bir hissiyatla yaşıyoruz. İşte bu ayrımı Kader Kitapçığı der hocamız, tevazu gösterdiği için zannediyorum. Ben kitabı diyeyim. Kader kitabını hocamız çok güzel açılımlarla anlatıyor. Kur'an'daki Allah misalleri, gerçekten Allah bize misallerle ne kadar büyük bir lütuf, temessül herhalde bu, anlatıyor. Onların çok güzel açılımlarını yapmış. Hocamızın videoları da var. Hemen hemen onu da söylemiş olayım. Hocamızın internet sayfası Bir Düşün Yansıması. Üzerine tefekkür edilecek de bir ismi var sitesinin. Çok cömert bir şekilde külliyatını orada söyleşi olarak da paylaşıyor. Hocamız belli bir dönemde tefekkür toplantıları yapıyordu. O toplantılardaki kayıtları internet sitesinde söyleşiler başlığında yayınladı. Siz de benim gibi işitsel daha rahat öğrenebiliyorsanız oradan da ilerleyebilirsiniz. Hem kitaptan hem oradan ilerlemek daha da güzel olur. Bir kere dinliyorum ben, sonra altını çize çize daha idrak edebiliyorum bazı şeyleri. Gözümden, kulağımdan <laughs> kaçan şeyleri orada yakalayabiliyorum. Son kitabı da billahi anlamda imanı öğreten 40 hadis. Nedir bu billahi iman? Bugün bu başlıkla başlayacağız İnşallah sevgili dostlar. Bu videoyu burada durdurup hemen ikinci kayda başlayayım. Bu girizgah videosunu izledikten sonra ilk paylaşımla ilerleyelim.